G T A beşimizde Ünal Turan Tofaş modumuzu nasıl yüklediğimizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Ee, öncelikle arkadaşlar şunu belirtelim. Google'dan ee, yazalım. Ünal Turan G T A beş mod diyelim. Burada zaten en üstte çıkıyor versiyon iki olarak. Hatta videosu da çekilmiş. Ünal Turan Tofaş V iki. Ee, Furkan altmış bir kullanıcımızın yapmış olduğu mükemmel bir Tofaş modu. Hatta Ünal Turan'ın sarı aracı diyebiliriz. Şimdi öncelikle bunu arkadaşlar indiriyoruz. Ben zaten masa üstüne indirdim burada gördüğünüz gibi. İçerisinde iki tane dosya var. Add-on içerisinde tabii ki bunlar. Burada add-on içerisinde bir T X T, bir Tofaş. Şimdi öncelikle bir resimde de bir bakalım. Bakalım. Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Resimleri güzel çekmiş. Gerçekten de. Gerçekten de güzel çekmiş. Şimdi yükleme moduna geçelim. Öncelikle bilgisayarımıza bir Open V dört programımızın kurulu olması gerekiyor. yedi, sekiz, on fark etmiyor Windows olarak. Open V dört programımızı çalıştıralım. Ve buradan Windows G T A beşi seçiyoruz. Yani bilgisayarımızda olduğu için Windows seçiyoruz. Ve ilk defa kurduysanız da Windows'ta, e, G T A beşinizin kurulu olduğu yeri göstermeniz gerekiyor. Programa tanıtmanız gerekiyor. Şimdi ve ben size ilk defa kurduğunuzu farz ediyorum Open V dört programı ve şu mod klasörünüzün olmadığını farz ediyorum. Yani abi bende mod klasörü falan yok. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hiç sorun değil. Öncelikle mod klasörünü oluşturacağız. Ee, update'in içerisine gelelim. Ama burada edit modu tabi aktif edelim öncelikle. X altmış dört D L C patch fark etmiyor. Sağda da solda aynısı açılıyor. Şimdi mod klasörümüzü oluşturmamız için bir tane dosya açacağız. Fark etmiyor. Buradan herhangi birini açabilirsiniz. Sadece mod klasörü oluşturmak için açıyorum. Ee, show in folders, yani bize bir mod klasörü, mod, modların olduğu bir klasör yapacak. Tamam diyoruz. Bu biraz size uzun olabilir. Bu biraz size uzun olabilir dediğim gibi. Ee, gördüğünüz gibi D L C patch içerisine geldik arkadaşlar. D L C patch klasörümüz oluştu. Bu işlem size evet dediğim gibi uzun sürebilir. Uzun olabilir çünkü modlar içerisine atacaksınız. Daha sonrasında, daha sonrasında burada add-on içerisindeki Tofaş'ı buraya atıyorsunuz. Ben zaten gördüğünüz gibi buraya attım.
Attıktan sonra adım bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Attıktan sonra da add-on içerisine girelim. Şunu biraz küçültelim. Read me, beni oku diyor. Bunun içerisine geliyoruz. Bunu kapatabiliriz. Okuyalım arkadaşlar. Ne diyor bize burada? Diyor ki şu adımları takip et. E, update, update nokta R F V. Hadi edelim bakalım. Update, update, update nokta R F F. Ee, common ve date. Common date'in içerisine giriyoruz. Burada bizden ne istiyor? Ee, bunu bulacakmışız. D L C liste. Şimdi D L C patch. Herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt buradan e, show in folder mods diyoruz. Show in folders mod diyoruz. Bizi mod klasörünün içerisine atıyor. Mod klasörümüzün içerisindeki dataya geliyoruz. E, edit diyelim. En aşağıya arkadaşlar şu şekilde bir enter diyorsunuz. Daha sonra buraya kopyaladığınızı yapıştırıyorsunuz. C T R L V veya yapıştır diyerek yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde paste diyebilirsiniz. Yapıştırıyorsunuz ve buradan kaydet diyorsunuz. Ben zaten daha önceden kaydetmişim. Ee, neredeydi? Ha, şurada gördüğünüz gibi. O yüzden tekrardan kaydetmiyorum ama siz muhakkak kaydedin. D L C patch'i yaptıktan sonra da ondan sonra e, hangisini yapacağız arkadaşlar? Burada Extractable Update nokta meta. Onu bulalım. Nerede bu? Hmm. Ha, evet burada. Bunu aynı şekilde edit diyoruz. Edit diyoruz. Buradaki itemle başlayan şu tire şeklindeki şeyi de kopyalıyoruz. Küçüktür mü oluyor bu? Evet, küçüktür işareti gibi bir şey. Burada bu itemle bitenden sonra. Buna dikkat edin. Itemle bitenden sonra. Enter'e basıyorsunuz. C T R L V veya buraya yapıştır. Paste diyorsunuz. Sonrasında kaydet. Kaydetme işlemi bittikten sonra da arkadaşlar işlemimiz bitiyor. Ve G T A beş oyunumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, G T A beşimiz açıldı. Şimdi öncelikle yapmamız gerekenlerden bir tanesi de unutmayın modunuzun, yani Menyoo modunuzun kurulu olması gerekiyor. Menyoo. Menyoo modunuz yoksa açmanız biraz zordur. <laughs> Zor değil, belki de imkansız. F sekize basalım. F sekiz. Menyoo modumuz açılıyor. Buradan e, Visual Options, e, Visual Spawner. Buradan favorileri ekleyeceğim ki daha rahat bulabilirsiniz diye add diyor, ekleme. Buraya arkadaşlar Tofaş, yani Şanlıurfa'nın şehriyle Tofaş yazıyorsunuz. Enter dedik. Gördüğünüz gibi aşağıya Tofaş geldi. Enter diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Ünal Turan'ın Tofaş'ı.
İsterseniz sarı renkte de yapabilirsiniz. Ee, bir daha Tofaş'a bassak ne olur? Kırmızı mı gelir? Evet, kırmızı geliyor. Neyse. Buradan rengini ayarlayalım hemen. Menu Customs Paint. Primary Paints. Buradan renklerini ayarlayabilirsiniz isterseniz. Gri, sepia. Tam beyaz olmasa da tabii daha beyazını da bulabilirsiniz. Tıkı tık tık tık. Bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi. Şimdi oldu işte Ünal Turan arabası. Ya arabamı mahvettim. Neyse arabamızı düzeltelim. Burada Paints'ten yapıyormuşuz. Ee, yukarıda Repair diyelim. Evet, aracımızı düzelttik. Modumuzdan çıkalım. Alttaki şimdi aracımızın şeyini görüyor musunuz? Ne kadar da şey. Lan ne daha, ne oluyor lan? Lan lan. Lan ne yaptım ben? Adamlar polisleri de öldürdü. Oha. Bu bir soygun lan. Soygun ortasında kaldım. Oha.